Akşam bugün sizlerle birlikte Pokemon kartları oynayacağız. Yemek diyoruz, abur cubur da var. Ne alalım? Ben bunu aldım.
Bende de ganga var.
Ganga var.
Kanka.
Coffee Great. Eti puf da var ha.
Pokemon kartlarımızı gösteriyorum. Şöyle.
Sırayla göster kardeşim.
Şunu tutsana be. Göstereyim. Bakın. Şöyle bir tane 150'lik var. Bu en güçlüleri. Ama bu sefer bunu oyuna sokmayacağız.
Neden?
Çünkü
Anam.
onda olan kişi çok güçlü olacak ve hepimizi yenebilecek. O yüzden şöyle yüzlük bir tane.
Ya oğlum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, binadaki ışıklar hemen sönüyor.
Arkadaşlar binadayız.
Şurada iki tane yüzlük var. Şurada bir tane 130'luk ve yengeç. Arkadaşlar binada olduğumuz için insanlar gelebiliyor. Şurada da bir tane 120'lik gergedan. Şurada da bir tane köpek. Şurada bir tane köpek var. Ondan sonra şurada bir tane daha yengeç. Şurada da en güçsüzümüz balerin var.
Tamam hadi alalım.
Civciv var. İşte bu kartlarla beraber bunları çevireceğiz.
En güçlüsü arkadaş.
Şurada iki tane var. Eğer bu çıkarsa puan alamayacağız. Bu çıkarsa artı 30 alacağız.
Sana olmaz. Başla başla.
Okey. Hadi başlıyoruz şimdi. Gel biraz uzaklaşalım, kamera görsün. Şöyle 1, 2, 3.
Ama sen
Şöyle Nizanki kapalı çıktı, benimki açık. 30 puan gelsin. Şimdi kartları karıştıracağız. Buyur sen karıştır. Bu sefer size şu kartı tanıtayım. Dur dur. Kartı tanıtacağım.
Aga o kart olmazsa ama aga 4'e 3 olur.
O yok, o yok, o yok, o yok.
O kart olsun ama seviyesi 120 olsun.
Hayır, böyle kalacak. Evet arkadaşlar, size şunu anlatayım. Şöyle bir tombalak. Bende var ya. Size şöyle anlatayım. Şöyle tombalak bir tane. Olacak. Nasılsa 150. Şimdi karıştırıyoruz. Gel hadi. Konuşalım. Ben çok konuştum. Biraz da sen anlat. Mirza.
Kardeşim.
Mirza'ya kapalı geldiği için ona puan gelmiyor. Bana artı 30 geliyor. <laughs>
Ne çıktı bana?
Evet arkadaşlar, Mirza 150'lik çıktı, haberiniz olsun.
<clears throat> Ama bu yüzlük sayacağım. Pardon, 120'lik sayacağım. Ben inşallah ben combo atabilirim.
Kanka 220 ise sen bana bir 130, ben sana 120.
At kardeşim.
Kabul mü?
At. Hadi.
Gel takas. Ben sana bunu vereceğim. O da 120. Sen bana gel 130 ver.
Atıyorum.
Kanka var. O zaman ben çift atayım. Çünkü zaten 150 var. 120, 130 daha 250.
Hop 300. Bu da yüzlü 300.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle var lan.
Hayır.
Nasıl yok?
Öyle bir şey yok.
Of. Adamlar çok pis.
Sen de 2'ye katman lazım.
Bir dakika durun. İnşallah. 250, bu da 280. 280. 200. Ben de 250 attım. Ben de 250 attım.
Kaybettim.
Hadi at.
Oğlum 50, 60, 70. 270. Kartımı aldım.
Arkadaşlar anlamayın beni. Bakın. Biraz da atıştırmalık yiyelim. Mira gel. Biraz da atıştırmalık yiyeceğiz.
Tamam.
Tamam. Atıştırmalık yiyeceğiz. Mira kapat kapıyı.
Diyeceğim, annem kirletmeyeni de sil, ağzına sıçmasın buranın.
Yo.
Annem kirletmeyeni de açsın, buranın ağzına sıçmasın.
Yo. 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 Hadi kapıyı kapat.
Hayır, ben kapıyı kapatmadım.
Kapıyı kapat, kamerayı koyacağım.
Sana mesaj atacağım, ona bak. Ama Eymen'e gösterme, tamam mı?
Tamam. Uğraşamam Mira. Ya arkadaşlar. Emel gözünü seveyim. Aç şu ışığı ya. Bıkmışım ben hayattan. Bıkmışım kardeşim. Ne bu? İnşallah eticimiz.
Bitiricim değil.
Ne bu? Krema bu. Tadı güzel mi?
Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha karıştırıyoruz.
Arkadaşlar videomuz.
Ben bakmıyorum.
Gelecek ya da ikisini bizden demez. Ya yönetici gelse?
Hı?
Yönetici gelse harbiden korkup kaçacağız. Toplamayı bunu toplama cebine sok.
Neden?
Oğlum görmesinler. Gerizekalı mısın? Nerede? Al al al.
Ya arkadaşlar bekleyin.